Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız arkadaşlar. Drift Clash oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz. Clash işte, Clash mı Clash mı bilmiyorum, ben öyle derim. Neyse, oyunumuzu geçelim arkadaşlar. Oyunumuz drift atıyoruz falan filan. Ben geliyorum arkadaşlar. Bir iki dakika. Ve tamam arkadaşlar, bir şey değilmiş. Geldim. Arabamız böyle şekillendirdi. Fıstık gibi olmuş değil mi arkadaşlar? Doğru söyle, fıstık mı yoksa hiç güzel olmamış. Geri geri geri. Şimdi bir tane adamla savaşacağız arkadaşlar. Ve bunları güzel şekil yaptıracağım size. Drift oyunundan anlıyorum ve anlamıyorum. Yakında Car Parallel gelecek. Bir de PUBG Mobile gelecek arkadaşlar. Şu an rakip arkamızda. Güzel drift atacağım. Bakın, bu sizin için. Bakın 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 bakın. Nasıl? Uhu. Yuhu, arkada rakip. Abi abi bir yeri çarpma. Abi abi abi. Abi çarptım. Oyunu arkadaşlar kimler tasarlamış? Railcraft diye bir tane oyuncu adam şey neydi, şirket tasarlamış oyunu. Ve oyunu sunmuşlar arkadaşlar. Play Store'ları ücretsiz, hemen indirebilirsiniz. Oyunda farklı açılarda şey yarış da var arkadaşlar. Şey modu da var. Serbest modu da var arkadaşlar. Eğitici modlar da var arkadaşlar. Neyse, ben size söyleyeyim. Ligin birincisi oldum. Ligin birincisi oldum. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Nasıldı? Drift Clash. Drift Clash. Neyse. Nerede kaldı? Walter diye bir tane oyuncu arıyoruz. Ve oyuncumuz böyle bir mala benziyor. Mal gibi bir şey. Neyse bakalım. Bir bakıyorsunuz oyuncu şey çıkıyor arkadaşlar. Güzel oyuncu çıkıyor. Bak şimdiden bile oyuncu güzel çıktı. Ve Craft'ı diyorum. Yakında Minecraft gelecek arkadaşlar. Böyle gidelim. Arkadaşlar bu şarkı neden çalıyor onu söyleyeceğim. Bu şarkıyı ben yapmıyorum. Kendisi çalıyor o kadar bak. Oyunun amacı kendisi çalmak.
Çok güzel. Güzel bir maçtı. Ben ilk önce şimdi buradan serbest bir drift atmak istiyorum kendime ya. Kendi başıma drift atmak istiyorum. Evet, burada. Burada drift atacağım arkadaşlar. 2 metre, 3 metre, 4 metre, 6 metre, 7 metre bilmiyorum işte. Süreli mi lan bu da? Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Yuhu. Yuhu. Bakın arkadaşlar nasıl da trap yapacaktım ya. Bak. Yok bak ya abi neden çarpıyoruz? Oyun delirdi. Oyun delirdi. Hay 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 hay. Of çok güzel makas atıyoruz. Var ya bunu düşünseniz arkadaşlar sokakta yapıyormuşuz. Polis de geliyormuş bize kızıyormuş. Neden yaptın diyormuş. Biz de sana ne diyormuşuz. Adam da bizi tutukluyormuş, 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 tutukluyormuş. Yakında arkadaşlar sana San Andreas de gelecek. Eğitim. Bir aracımız bak yok ya, aracımızı modifiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi modifiye alanındayız. Böyle güzellikler var arkadaşlar. İstediğiniz rengi kullanabiliyorsun. Ben her şeyini açtım. Bir de şeyler var. Yok ya açmamışım ben bunu. Arabanın rengi ne olsun? Bence arkadaşlar ben diyorum sarı, evet sarı olsun. Tamam. Tekerlek. Tekerlek. Bu değil. Bu nasıl? Dur bir arkadaşlar göstereyim böyle. Böyle. Dur ya, ya da biz kendimize araba alalım. Arka yüksek. Şaka şaka. Ön yüksek. Arka yüksek.
Abi arabaların tekerlekleri kamper yapıyoruz. Nasıl? Nasıl arabayı? Araba çok güzel değil mi arkadaşlar? Arka tekerlek. Böyle olsun. Mis gibi olsun. Arabamız. Kaç liraymış? Pahalıymış. Bunlar pahalıymış. Şimdi arkadaşlar sizin için yeni araba alıyorum. Bak. Sizin için arkadaşlar yeni araba alıyorum. Ve sattık. Ve arabamız böyle arkadaşlar. Yeni arabamız. Nasıl? Tekerleğe de para veririz. Ne kadar da hoş. Ne kadar da hoş. Hoşça bir şey ya. Arka. Tamam, bunu tak. Dur bunu takma, takma, takma. Arkalara bundan bir tane tak. Öne de bir tane. Ha, tüm hepsi. Tamam, tamam. Tekerlekleri değiştirdim arkadaşlar. Şimdi öndeyiz. Öne aynısını yapmamız gerek yok arkadaşlar. Değişik de yapabiliriz. Ben şimdi buradan bunu denemek istiyorum. Güzel. Arabamızı bir şekilde böyle ilk önce arkalar kırmızı olsun arkadaşlar. Ön de kırmızı olsun. Olmasın. Kırmızı değil, kırmızı değil, yeşil olsun. Çok güzel oldu arabamız. Ben çok sevdim arabayı. Yeşil renkli böyle olsun arkadaşlar. Açtı yeşil renkte. Arabayı açtı ve yeşil renk. Bak bu araba çok sağlama benziyor arkadaşlar. Kapatalım şimdi onu. Tamam, seçelim. Seçildi. Şimdi drift atalım. Ama kilidi açmak için bir sürü para vermemiz lazım. Hadi gidelim. Araba fıstık gibi arkadaşlar. Drift atarak fıstık gibi.
Bak ellerimi çektim arkadaşlar. Kendisi gidiyor şu an. Tuşlara basmıyorum. Bakın. Bassam böyle olur. Şey siyah. Tam siyah olur. Ben basmıyorum şu an. Bak basınca böyle bir şey oluyor. Ben basmıyorum arkadaşlar. Ama böyle gidince basmak istiyorum. Abi araba fıstık gibi olmuş ya. Ben çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bebek gibi aynı. Yeni araba almışım ya arkadaşlar. Hani böyle yeni arabalar alıyorsunuz. Böyle böyle bebek gibi oluyor yeni arabalar. Yakında arkadaşlar GTA San Andreas da çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sonlanmıştır. Bazı bölümleri daha da atacağım arkadaşlar. Lan bir araba şey yapamadık ya. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı unutmayın ve daha çok böyle tarz videolar gelmesi için arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve Yusuf Kağan'ın kanalına, Mertcan kanalına abone de olmayı unutmayın. Bir de Eren Erdem'in arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.